İnsanlık tarihinin en büyük gizemleri binlerce yıldır toprak altında saklı. Peki ya yapay zeka o kayıp dillerin kapısını aralayabilseydi? Bugün A I ile Sümerlerin bize bıraktığı beş gizemli mesajı canlandırıp çözeceğiz. Görecekleriniz tarihi yeniden yazabilir. İlk mesaj, güneşin yolunu takip edin diyor. A I bu mesajı Sümerlerin tarım ve takvim bilgisiyle ilişkilendiriyor. Geleceği planlama ve doğanın döngüsüne uyum sağlama üzerine bir kehanet olabilir mi? İkinci mesaj, gökten gelenler tekrar bakacak. Sümerlerin tanrıları ve yıldızlara olan ilgisi malum. A I, bu mesajın uzay ve yüksek teknolojiye bir gönderme olabileceğini öne sürüyor. Sanki Sümerler gelecekteki bir olayı görüyormuş gibi. Üçüncü mesaj basit ama güçlü. Taş toprağı unutur. A I bunun savaşın ve yıkımın geçiciliğine dair bir uyarı olduğunu tahmin ediyor. Tarih boyunca Sümer topraklarında yaşanan yıkımlara bir gönderme olabilir. Gördüğünüz gibi A I sadece eğlence için değil, tarihin gizemlerini çözmek için de inanılmaz bir araç. Sümerlerin bu mesajları modern dünyaya bir uyarı mı yoksa bir umut mu taşıyor? Sıradaki videomuzda kayıp Maya kehanetlerini veya Antik Mısır büyülerini A I ile canlandırmamızı ister misiniz? Yorumlarda belirtin. Kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın.